Biraz yaşlı bir arkadaş ama. Yaşlı değilsin. Hadi huylan. Huylandın şu an.
Yok yok. Yapma ya ama.
Öyle diyor. Huylanan arkadaşını huylandır diyor.
Herkes-
Ben ne yapayım?
Kim diyor?
Scorp diyor.
Sodi. Oğlum yapma. Sodi yapma oğlum şunu ya.
Abi kaç kere söyledim yeter.
Sodi Allah aşkına ya.
Şapırdama.
Sus ya of.
Of iğrenç.
Kanka, senle beraber limon yiyelim mi?
Ne?
Limon yiyelim mi limon?
Babanın düşmanlığını sikerim Ozi. Bak vallahi billahi konuşmam ben. Çekme.
O zaman başlayalım. Birader bizim marketten aldığımız limon nerede ya? Limonu. Hemen sen de bir şeftali almıştık oldu.
Sikerim şeftalisini.
Herkes mitik bir amına koyayım ya.
Hazır mısınız? Bu Sude'nin en sevdiğim özelliği Sude.
Ya yapma şunu be. Öf. Ya geri zekalı. <laughs> Beyinsiz misin sen?
Yapma. Yap, yapma huylanı yapma. Yap, yap, ya yap, ya yapmasana. Ya tamam.
Tamam herhalde. Ne oldu lan? Şurayı, orayı Tamam, bu da burada dursun. Kim yok lan senin?
Ben sen gıdıklanıyor musun?
Hayır.
Mal oynama, oynama.
Yapma. Sikerim ha. Ay.
Senin tikin var mıydı? Yanlış
Erkek adamda tik olmaz.
Uf. Bende de yok.
Huylan. Ayağını vurdum. Şuna. Ay huylandım.